Köfteleri de çıkarttım. Makarna olduktan sonra onları da pişiririm. Dur şu kocayı oğlumu arayayım da gelsin o da yesin. Neydi telefonu? Ah, bu Hanazuki kızım, bu değil. Hah, kocayı oğlum. Ara. Alo.
Oh, efendim Hasibe teyze.
Çocuğum yemek yaptım fazladan. Bir gazoz kap gel.
Tamam geliyorum.
Hadi.
Oh, gazozu kaptım geldim Hasibe teyze. Ne var yemekte?
Makarna ile köfte yaptım çocuğum. Heh, makarna olmuştur. Heh, şimdi bunu süzdüreyim ben. Hop. Ay, döküldü birçoğu. Heh, tamam.
Teyze ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım çocuğum? Tencerenin kapağı kayıp. O yüzden ben de tavayla süzdürdüm. Makarnayı da domatesli yapacağım.
Oo, en sevdiğim.
Şöyle şunu bıçağıyla küçük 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 doğrayayım. Oy, oy.
Hı? Hasibe teyze domatesi rendelesem mi acaba? Hani daha kolay olur.
Rendem yok ki çocuğum.
Hı?
Heh, tamam oldu işte. Şimdi bunu makarnayla karıştıracağım. Önce şöyle yapalım.
Hı? Hasibe teyze o ne biçim tencere öyle?
Niye çocuğum? 40 yıllık tencere bu benim.
Hasibe teyze bu artık paslanmış. Bununla bu şekilde yemek yapmamalısın. Bu çok sağlıksız yahu.
Tamam, domatese yeterince karıştı. Şimdi bu makarnaları tekrar pişireceğim. Şöyle alayım koyayım.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Makarnayı bundan yapma. Bunu at gitsin bu. Ne bu? Çok sağlıksız bu ya.
Çocuğum bak benim işimi yavaşlatma. Daha bu köfteleri pişireceğim.
O tavayla mı?
He, bunun da sapı kırıldı. Böyle bir şey uydurdum.
Bu ne ya? At bunu at. Teyze sakın hiçbir şeye dokunma. Ben hemen geliyorum. Evet işte geldim Hasibe teyze.
Aa, bu ne?
<laughs> Sen de çok sık yemek yiyorum ben. O yüzden sana böyle güzel bir set aldım geldim. Hadi hemen açalım. Evet, ilk olarak makarnayı kaynatmak için şu tencereyi çıkartayım. Sen bunun içine makarnayı suyu koy kaynat.
Ha, su kaynadı. Makarnayı atıyorum. Kapağını da kapatalım. Oo.
Makarnayı karıştırmak için al bunu kullan.
Ben makarnayı domatesli severim.
Tamam. Ha bak bu da patates soymak için bu arada.
Ha ha.
Heh, işte el rendesi de burada.
Ha, makarna oldu.
Süzgeç de burada. Hadi süzelim.
Oy. Oh, süzüldü işte.
Şimdi soslayabiliriz. Hasibe teyze bak. Sos tavası burada. Sosu burada pişirelim. Bu da kızartma tavası. Köfteleri bunda kızart. Sos pişiyor. Huy, köftenin altı yanmadan spatula ile çevirelim.
Makarnayı şimdi sosla karıştırabiliriz. Güzelce karıştıralım.
Hasibe teyze, tabakları getir.
Ha, pek bir güzel oldu. Gazozları doldurayım.
Hasibe teyze, sen yine yemek yapınca beni çağır ha.
Çağırım çocuğum çağırım, hiç merak etme sen.